Gündem Manisa'dan selamlar. Bugün Manisalılara C H P'de değişiklik olursa İmamoğlu Genel Başkan olur mu diye sorduk. İyi seyirler. Abi merhaba. C H P'de değişiklik olursa İmamoğlu sizce genel başkan olabilir mi?
Çok zor.
Neden efendim?
Başka rakipler de çıkar.
Öyle düşünüyorsunuz.
Evet.
Kılıçdaroğlu olsun isterim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet.
İmamoğlu gevezelikten başka bir şey yapmıyor.
C H P'de değişiklik olsa İmamoğlu genel başkan olabilir mi sizce?
Olur olur, ne olmasın ki ya? Onu istiyoruz.
Eyvallah, sağ ol. Gençler merhabalar. Sana soracağım abi. Bugün C H P'de değişiklik olsa İmamoğlu genel başkan olabilir mi?
Olamaz. Olamaz. Olamaz abi.
Neden efendim?
Olamaz abi. Yok.
Neden abi?
İhtimal bile vermiyor.
O kadar.
Vallahi o kadar.
Teşekkürler.
Olabilir abi.
Neden efendim?
Neden olamasın?
Size soruyorum ben.
Olabilir abi. Tam olabilecek bir adam.
C H P'de değişiklik olursa İmamoğlu başa gelir mi?
Gelebilir efendim. İmamoğlu'nu beğeniyorum.
Kendisini beğeniyorsunuz.
Evet.
Vallahi olsun bence.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Çünkü Kılıçdaroğlu da şey, o da oyunun içinde olduğu için gitsin artık bence. yirmi bir yıl yeter değil mi? Yani sevilmediğini anlasın artık.
Eyvallah abi. İmamoğlu genel başkan olur mu?
Hayatta olmaz diye düşünüyorum.
Bence olamaz.
Neden?
Bilmiyorum abi. Yani ama olamaz yani. Düşüncelerime göre olamaz.
Eyvallah, sağ ol.
Rica ederim.
C H P'de genel değişiklik olsun. Kılıçdaroğlu ölene kadar genel değişiklik olmaz C H P'de. O adamın tahttan inmesi için ya öyle halk yani Tanju Özcan'ı bile adam hani karşısına çıkanı direkt Stalin gibi öldürüyor. Kendi şeyinden çıkarıyor. Yani öldür dedim mecazı. Direkt kendi radarından çıkarıyor. O yüzden yani ya o adamın ciddi bir şekilde bir sıkıntı olup partiden ayrılması ya da ihraç edilmesi lazım ya da direkt olarak inmesi lazım.
Efendim merhabalar. C H P'de değişiklik olursa İmamoğlu genel başkan olur mu?
Sanmıyorum.
Teşekkür ederim.
İzin verme, izin vereceklerini zannetmiyorum.
Merhaba. Değişiklik olursa İmamoğlu genel başkan olur mu?
Olamaz maalesef.
Neden efendim?
Yani çünkü çok bana göre yalan söylediği için, pek inanmadığı için halk bence olamaz. Ya C H P'den hani belediye başkanı olabilir de o başkan olamaz. Şeyde Kılıçdaroğlu da izin vermez buna zaten. Ee, o da koltuk sevdalısı ama benim görüşüm olamaz.
Teşekkürler. İmamoğlu genel başkan olur mu sizce?
Olur.
Neden efendim?
Kılıçdaroğlu beceremiyor. Siyaset konusunda becerikli değil. İmamoğlu olursa önümüzün açık olacağına inanıyorum.
Efendim merhabalar. C H P'de değişiklik olursa İmamoğlu genel başkan olur mu sizce?
Olmalı gibi sanki.
Neden efendim?
Şu an hiç düşünemiyorum ya. Konuşacak bir şey yok. Başka bir şey değildi kafam. Ama olsun. Hepimizin istediği bu. Herkesin istediği bu. Herkes biliyor da.